YouTube mu çekiyorsun ya?
Aynen.
YouTube çekiyor.
Çocuk çocukları o YouTube.
YouTube değil YouTube.
Kaysan var. Tamam gel gel.
Hep sen mi oynayacaksın oğlum?
Kim o lan? <laughs> Girdiği gibi.
Twisted Fate mi?
Aynen.
Çekin buraya ya.
Ama hadi kart.
Sorakan mı var?
Bayağı tilt bir tayfa ya.
Aynen. Benim kim olduğumu biliyor musunuz lan?
Oha ya, seksen beş kişinin arasından da atmam skill'leri ya.
Bir bıraksanız da gelseler de bir içlerinden geçsek.
Hadi bıraktık hadi.
Kanka onlar, onlar fight'ta bizi dövebilir ya.
Hadi.
Kulenin dibine gidiyorlar oğlum.
<laughs> Hadi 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 saldım ben.
Adamlar H P full. Gelemeden ölecekler herhalde.
Kanka kolay gelsin.
Öldü o. Hayret. Halil beni gösterdi.
Pardon.
Teşekkür ederim.
Aga be Azer.
Ama oğlum bekle bekle gel kill al ya.
<laughs>
Bir saattir onu bekliyorum. Adam bir kere gösterdi çaldı be.
Diyorum size işte geri çıkın gelsinler de yok. Anlayan yok.
Abi niye gelsinler? Durtenim var benim. Baksana beş tane karasat yaptım şurada.
Tamam çatır çatır aldı bütün milyonları.
Ben de adamlardan damage bile yemedim.
Ben kuleden yiyorum kanka.
Öldü o.
Oha! <laughs> Oğlum adam geldiği gibi öldü Soraka.
Aa neye çarptı lan orada o?
Anam be.
Neon vardı acaba?
Gitti o ha. Hadi lan. Hadi. Kim o?
Ananı avradını bir ulti attırmadı ya.
Sen miydin o?
Ay.
<laughs> Ölmedi ha. Ay. Köpek var ya her seferinde tek yiyecek. <laughs> Okay sana. Helal kankam be. Hadi ben şu epeyi alacağım.
Hadi gel.
Yeni kitabını, sütununuzu.
Nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs> Gördün? Kanka ölmem lazım. Para var, item almam lazım. H P'm yok, manam yok fazla. Bekledim.
Neyle çaldım gördün mü?
Bak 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 bak. Hadi lan köpek. Helal lan.
Thank you.
Anam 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 anam. Magi'min Kiss mi? Neydi lan ismi onun? Kanka zor oyun. Çık çık.
Güzel. Üçlü bitti. <laughs> Be.
Direkt mi? Şerefsiz.
<laughs> Bir öldüm üç.
Oyuna yattı yattı bir K gol.
Tamam pardon. Köpek neden A F K?
Ya nasıl ölmezsin ya? Amına kodumun oğlu.
Aga arkadaki yapılara bak.
Bak işte Halil'e bak. Halil nasıl küfür ediyor duydun mu?
Halil sabahtan beri sövüyor zaten.
Ben, ben ederim abi.
<laughs>
O yüzden kaydın bir anlamı yok.
Yo, oraları koymayız ya.
Ha, kayıtta Halil Halil küfür ediyor diye.
Sesleri koymam.
Ah be.
Abi adamın bastığı E P'ye bakar mısın?
Vurdum damage'i ama. Evet. Güzel. Sayemde killleri aldım.
<laughs> Bırak ay teşekkür ederim Azar abi. <laughs> Sayende kiralığım için.
Ha, bakayım bakayım bakayım. Ne alsak? Terak mı?
Ben ne yapayım? Ben de şaşırdım.
Botu mu bitirsem?
Ben de şaşırıyorum şu an ne yapacağımı.
Bot bitecek. elli gold bekliyorum haberiniz olsun.
Çok bekledin kanka.
Sonra bana demeyin birader niye böyle yapıyorsun, A F K kalıyorsun falan.
Ben sana ne zaman dedim ama. Oyun başı kaldın zaten kalacağın kadar.
<laughs> Oyun başı mı?
Tabii oğlum bildiğim burada A F K kaldın lan iki dakika boyunca.
<laughs> Size diyorum ki açılsınlar.
Tamam abi.
Ama dinlemiyorsunuz. Dinlemek istemiyorsunuz.
Vallahi stunladım, kestiniz mi onu? Helal lan. Helal lan.
Ya.
Alın bakayım bunu da. Oley.
Ya.
<laughs>
<laughs> Sana diyorum oğlum ya.
Bana götüm de vurdu. <laughs>
Bırak ulan pentamı. Ver işte pentayı ya. Kaçta kaç attım oğlum ya?
Ne pentası oğlum ya.
üçte üç mü attım? Oğlum o kadar kill aldık lan. iki mi almışım? Manyak lan, geliyor hala, ölecek haberi yok. <laughs>
O zaman Gangnam Style. Köpek dikkat et gene öleceksin. Oy adama tek attım lan bildiğin Azer.
Kime?
Hazırladım köpeğe de.
Dünya kadar F basıyor adam.
Harbiden ya.
Allah'tan Kayısa kötürüm.
Bilen kaysa farkı alıyor yani. Kanka Renek de kötü ya. Vallahi arkadakilere vurdum bayağı da o adamı dürtün. Arka gelemedi bak size. Bir de meç koydum hepsine birden gitti.
Yanında.
Bunları da yediler. Ulan ya baban da mı kartçıydı be? Benim babam kahveciydi. İskambil kağıtlarıyla arası iyidir. Ondan mı böyle oynuyor? <laughs> Azer.
Şu an senin biranı içiyorum ha.
Harbiden mi?
Evet.
Aga vurdum ha.
Birader vurun artık yani. <laughs> P P'si.
Böyle güzel kart atmayı nereden öğrendin? <laughs> Yoksa babam pastaneci mi? <laughs> Biliyor musun o muhabbeti?
Tuhafiyeci.
Tuhafiyeci mi? <laughs> Ya bu da bu ne kasıyor? A P mi oynuyor oğlum o Kong baba?
He, Morello gidiyor. Peki Ufuk sen ne diyorsun bu konu hakkında?
<laughs> Ufuk'un babası kahveci. <laughs> Tam kahveci.
Hayır oğlum. <laughs> Köpek hakkında ne diyorsun? Başmelek kasmış. E, Morello gidiyor. Bir de sihirbaz pabuçları almış.
Aga satarım. Hiç acımam, satarım onu.
Öldüler galiba.
<laughs>
Öldüler galiba diyeceğim de. Beni görmedi galiba herhalde. Beni tanıyor mu ne? Girme Halil.
Ö- öldüm ya.
Ya girmiyor oğlum ya.
Gelecek o bana. Girme girme kanka.
O amını dinini.
<laughs> Azer. Hadi oğlum.
Oğlum şeyden çıkamıyorum.
Neyden?
Sustur yedim.
Soraka.
Kötülerin düşmanı.
Amına koydum orası.
E, öldün ya.
<laughs> Nasıl bir?
Halil'e sövme dedim mi sövüyor. Ters bir insan.
Daha, harbi daha çok sövmeye başladım, fark ettim.
Aynen.
İş yerinde sövemiyoruz. Bari amına koyayım burada rahat bırakın.
<laughs>
<laughs> Evet şimdi Penta geliyor.
Şimdi direkt F F F F veriyoruz direkt.
Kim o ya?
Hayır hayır hayır.
Gelin lan buraya.
Bir de evet veriyor.
Kafa atayım mı lan? Satayım mı oyunu?
Hayır lan hayır ver ha.
<laughs>
Adamlar kuleye vuramamış. Ha şimdi vurdu Singed bir tane.
Ve ben öldüm.
E sen öldün orada.
Farmı tut kanka, farmı tut. Öleceğini bilsen de tut birader. Helal lan oğlum. Helal lan oğlum.
Ay!
Helalim var lan kanka.
Ölene kadar tuttum. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ay yok ettim adamları.
Bunlar diyor ki gel bizi parçala. Ben de diyorum ki seve seve.
Aga yediğim demeye bak ya. Oha neye öldüm ben? Böcek de atmamıştı. Azer arkandaki ölmedi.
Geriden al, geriden al.
Herkes bana koşuyor.
Aga hepsine vurdum ha.
Ultiyi atabilsem içlerinden geçeceğim orada. Aha.
Renekton sinirlendi kanka. Q at lan.
Sinirlensen olsun. Yanlış kişilere giriyor ki.
Abi şu fight'ı beş v beş yapamadık bak sabahtan beri.
Yapamadık aynen. Saçma sapan giriyor.
Bu yüzden satıyoruz. Benim hatam.
Yok benim.
Ama bu benim hatam değildi.
Köpek öldü.
<laughs> Harbi salakmış o ya. Beni de vurdu kanka.
Hep bana mı çalışacak? Azıcık da size çalışsın. Oh!
Allah'ın salağı. Bana skill atacağım diye öldüm mal.
<laughs>
Seninle niye uğraşıyorum?
Değil mi? Beni S S'leyip S S'leyip duruyor. Ben onu S S'liyorum diye.
Abi bu ne ya?
Zingit.
Singet. Cara'dan söyleyemedim.
Oha ya. Önünde farm var. Gene örümceği yedim. Ay nasıl ölmedin?
Oha!
Şu an öldü. A F K var.
Adamlar oyunu aldı ya.
A F K var ki bizde. Bir de bu salak böyle girdiği için.
Kahpe doğurdu bir.
A F K mı kaldı o bir de? Yok.
Halil senin girip tek atman lazım ama o adamlara.
Yok ben nerede atamıyorum ya.
Sizin hepinizin girmesi lazım kanka. Bizim oynayabilmemiz için. Da A D C'miz yok işte. Bu Trek Osman A D C kasmamış. A P adam ya.
Bekleyin geliyorum.
Mana bitti. E, ne yapacaksın şimdi Konkman? Fiora'yı alın, arkayı yok ederiz.
Tamam bu kadar.
Kanka ne yapabilirim daha?
Helal.
Keseceklerine inandılar gibi bir şey oldu.
Alın hemen inhiyi.
Gir vur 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 vur.
Yani bitirin bitirin.
<laughs> Beni görmüyor kimse.
<laughs>
<laughs> Let's go. Ufuk bitti mi kanka?
Az kaldı.